Ben herhalde kamerayı açmayı unutmuşum. Bu video şeysiz olacak, kamerasız olacak. Arkadaşlar oynarken son anda telefon kapandı. İkinci part olarak şey yapalım. Bilelim.
Anne, part 2 ne demek biliyor musun?
Bölüm 2 demek Hasan.
Evet. Bölüm 2. Bölüm 1, bölüm 2, bölüm 3, bölüm 4, bölüm 3, bölüm 6, bölüm 7, bölüm
Arkadaşlar bu üstümdeki skeleton, abi bu ne ya, bunu çıkartsan diyeceksiniz. Ama bu üstümdekinin bir özelliği var. Söylüyorum bakın. Bak işte. Bununla ağır silahlarla koşabiliyoruz böyle. Ama eğer bu üstünüzdeki şeyi çıkartırsanız ağır silahlarla çok yavaş yürürsünüz. Ben gideyim geri alayım şunu. Arkadaşlar ben bunu 6000 dolara aldım. Yani 6000 oyun parasıyla aldım. Ya bu külüstür ya. Arkadaşlar bunda görev falan yok ama isterseniz göreve girebilirsiniz. Görev modu yok. Size söylediğim gibi şey bu oyun. GTA 5'e pek benzemese de aranızda oynayanlar vardır bunu. Neyse biz hızlı bir şekilde videomuza dönelim. Arkadaşlar ben bir yerde şey buldum. Helikopter buldum. Göstereyim. Tam. Arkadaşlar burası. Orada bir tane helikopter buldum. Onu size göstereceğim.
Öyle mi konuşuyor?
Anneanne YouTube'da video çekiyorum.
Üç yaş işte.
Anneanne YouTube'da bir kanalım var. Ona video çekiyorum. Neyse biz devam edelim arkadaşlar. Şu motoru alsam ne güzel olur be. Allah dur.
Play game.
Heh şurada. Benim üstümde neden bu silah var ki?
Play game.
<coughs> Neyse arkadaşlar. Arabaya bindik çünkü eğer motosikletteyseniz bir yere çarptığınızda anında size atıyor. Ben de mecburi olarak arabaya bindim. Bakalım. Birazcık uzağımızda olabilir ama hızlı bir şekilde oraya varalım. Arkadaşlar ben hızlandırma bilmiyorum. O yüzden yolda olanları gerçekten görebilirsiniz. Arada bir oyun donarsa kusura bakmayın. İnternet pek iyi çekmiyor burada. Evet, bakalım şimdi. Arkadaşlar birazcık da ben üşütmüşüm. Bir de çok nadiren video çekiyorum. Hem takipçilerimizi sevdiğimizden, sevgiden dolayı yani. Bir de yani kanala çok nadiren video çekiyoruz. Eğer PlayStation 4'ümde oyun videosu çekmemi istiyorsanız herkes PS4 devam ki Aduket yazsın. Şimdi arkadaşlar helikopter işte burada.
Ölecek. Ölecek Yaman.
Abi burada helikopterin ne işi var diyeceksiniz.
Ölecek Yaman.
Ben de bilemiyorum arkadaşlar.
Ama iyiyim dedi bana.
Yani ben de bilmiyorum.
Zeki de iyi dedi. Zeki de iyi dedi. Yalan söyledi demek ki.
Çınar arkadaşımızla videolarımıza devam etmemizi istiyorsanız herkes Çınar Let's Go yazsın.
Kardeşim ölecek. Ölecek kardeşim.
Oy. Çarpacaktım lan. Bakalım neler yapacağız. Şimdi
Ziya.
şöyle azıcık polisleri çağıralım da kaçalım lan. Ben aksiyonsuz duramıyorum bu oyunda.
Kardeşim bekliyorum, az kaldı. Oraya akşama doğru geleceğim.
Bakalım şimdi azıcık böyle polisleri biz bir çağıralım.
Sen misin? Sen misin? Bir tek sen kalacaksın.
Adam olmamız lazım. Heh. Tam şurada birisi var. Gümleyemedim, dur. Lan.
Hayır, hayır, gelmeyeceğim. Gelmeyeceğim.
Arkadaşlar özür dilerim.
Gelmeyeceğim. Yaman gelemez. Gelemez Yaman. Gelemez. Yaman gelemez.
Şunu şuraya attım.
Yaman ölürüm. Yaman ölürüm. O gelirse.
Oha ya, o kadar mı büyük? Neyse. Ne oluyor lan? Polis gelmiş. Bir yıldız az ya. 5 milyar yıldız olsa da az gelir ama mecburi 5 yıldız yapacağız.
Gelirsin. Gelirsin.
Dedim sana işte önemli bir şey yokmuş. İlaç bile yazmadım.
Abi her seferinde şu tuşa elim çarpıyor ya.
Kötü beslendim. Üstüne de uykusuz kaldım, ondan oldu.
Evet.
Dikkat et.
Bakalım bakalım. Bakalım bakalım şöyle bakalım.
Allah Allah.
Hadi böyle bakalım.
Ben evde yiyorum akşam yemeği. Merak etme, ben doyururum. Tamam, anlaştık.
Arkadaşlar size isterseniz görev de yapabiliriz. Görev isteyenlere bir görev yapabiliriz. Şuradaki süre görevini. Ben birkaç tanesini tamamladım.
Hayırdır?
4 tane ne vardı?
Telefonda olmaz.
Onu şey yaptım. Onu bir denedim. Başaramadım. Bakalım bu videoda başarabilecek miyiz?
Ali komiser.
Arkadaşlar yalnız süremiz yetmezse video yani reklam izlemek zorunda kalacağız.
Yanına çağırıyorum.
Oraya hızlıca bir atlayabilirsiniz. Azıcık da şöyle ateş edelim ya. Bana böyle düz git diyor. Bakalım şurada mı? Şurada mı? Bakalım. Görev bulamıyorum. Azıcık daha ileride olması lazım. Çünkü haritada süre işaretini görebiliyorum. Şurada mı? Ha, gördüm arkadaşlar. Şöyle biz bir abimizin yanına gidelim.
Bu arabayı bu arabayı çıkart.
Şimdi sana verdiğimiz süre Türkçe çevirmiş. Türkçe çevirmemiz gerekirse sana verilen mermi, sana bir tane silah vereceğiz. 5 dakika içinde neyse işte İngilizce bilenleriniz vardı, devamını ben okumayacağım.
Kusura bakmayın, rahatsız Ne oldu
Şey geldi. Reklammış.
Hala kaçmış.
Hızlı bir şekilde atlıyoruz.
Bilmiyoruz.
Nasıl sıramış?
Yaptı, Neslihan bir ara Yaman'da falan gidecekler planlamış. Tabii şu anda
Nereye sıktım lan?
Nereye gidebilir ki? Hem neden?
Vurulmadı.
Öğrendi mi yoksa?
Oğlum nereye vuruyor lan bu? Sık.
Lan
Şu anda hiç kimseye vuramadık. Şunu vurabilir miyiz?
Ay Ayten. Yeter asma artık yüzünü.
Polisler gelmiş, hoş gelmiş.
Ben yanlış bir şey yapmadım. Hepsini kendine gelsin diye.
Seni götüreceğim abicim.
Ama senden aldığım aması maması yok.
Abi pompalı olan.
Duygunun sadece bir işi.
Yasemin'e bak. Gün geçtikçe uzaklaşıyor. Gün geçtikçe unutuyor kardeşini. Ben buna izin veremem. Vermem. Vermeyeceğim.
Arkadaşlar burada birazcık zorlu olabilir. Çünkü silahımız hem güçsüz hem de burada pek kişi yok.
Neyse ya. Benim arkamdan geliyorsun.
Vur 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 vur. Çabuk ol, çabuk ol, çabuk ol. Heh, tamam.
Niye ses çıkarıyor da?
Ali komiser.